Evet. İyi akşamlar. Şimdi size e, dut aşısını gösteriyorum. İşte böyle bunu kestik, ayırdık. Şimdi burada herhangi bir budağın üzerini kapatacak şekilde, bu sokuk burada olmuyor. Allah Allah. Biz de burada deneriz. Bu da olmadı. Burayı da ben sevmedim anasını satayım. Biz burada yapalım. Siktir et. Burası. Şimdi böyle işaretliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? İşaretliyoruz. Böyle. Hala. Siz benim gibi kötü bıçak kullanmayın. Düzgün bir bıçak kullanın arkadaşlar. Bizim arkadaşlar nedense böyle acayip acayip aşılar yapıyorlar. Hala şu bıçağa bak. Ulan biz reklam filmi çekiyoruz. Allah ne diyeyim size ben. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim, tövbe. Arkadaşlar siz daha düzgün bir bıçak kullanın. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara bakmayın siz. Böyle işaretlediğimiz yeri kesiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Böyle ayırıyoruz bunu. Bu kabuğu çıkarıyoruz dikkatlice ama tabii kesememişiz. Siz benim gibi yapmayın ha. Tamam. Bunu kaldıracağız buradan arkadaşlar. Kaldıracağız ama kalkarsa tabii. İşte böyle.
Ama boğla.
İşte böyle. Budak da yok burada anasını satayım. Ya bu tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Neyse, bant nerede lan? Bantı aç. Bunu kapatacak şekilde bunu aynı yerine monte ediyoruz arkadaşlar. Ver bakın. Bantı aç. Alaeddin bantı aç. Alaeddin bantı aç. Ver bakayım bana. Değerli arkadaşlar, hava almayacak şekilde aşımızın etrafını güzelce sarmalıyoruz. Bu herhangi bir bant da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Ama bak ben bantı düzgün saramayayım, siz düzgün sarın. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Böylece aşımız aşımız hazır hale geliyor. Hava almayacak şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Siz bana bakmayın, bu benim ilk aşım aynı zamanda. Tamam mı arkadaşlar?
Baba alçı mı yapıyor?
Ne alçısı lan? Ne alçısı lan? Tamam. Bir dakika, kapatma. Kapatma hele.
Evet. Aşımızı güzelce sarıp sarmaladık. Ama şeyi yaprağın altında bıraktık. Bir dakika. Neydi bunun adı? Siz bırakmayın ha. Heh. Evet. Evet arkadaşlar. İyice sıkıştırmanız gerekiyor. Hava almaması lazım. Tamam mı arkadaşlar? İyice bastıracaksınız. Biz bastırmayız. İnşallah tutar. Tamam. Hepinize teşekkür ederim.